Merhaba arkadaşlar. M M A Manager oyununa hoş geldiniz. Bu oyunda e, bölümleri, boks maçlarına, ödülleri vesairelere devam edeceğim. Şu anda dövüşe giriyoruz. Kaç tane oyuncumuz boşta bir bakalım. Hemen bir, bir oyuncumuz boştaymış. Hemen şuradan Colin kullanarak San Martin'de alalım. Bakalım. Semanur'u alalım. Antrenmanı bitir diyelim. Buradan sizin için güzel bir maç olsun. Antonio'yu alsam mı ki? Tamam. Yeter. Şimdi arkadaşlar, e, dövüşe girdiğimizde hızlı dövüş var. Deneyim var. Turnuva var. Turnuva maçları var. Ve spor salonu var. Hızlı dövüşte e, rakip buluyoruz şu anda. Şunu yapalım. Dostluk dövüşü, yani dostunuz varsa ağır siklet kendi bölümünde, kilo sınırı sikleti, kilo sınırsız siklet, yani e, boy, kilo, deneyim vesaire olmadan kendi alanında girelim. Hemen buradan dövüşe başlatalım. Bakalım bizim adam alacak mı?
Maalesef yenildik. İlk maçımızda eksi on beş hanemize yazıldı. Hemen geri dönüyoruz. Tekrardan dövüşe giriyoruz. Deneyim dediğimizde salon olarak rakip geliyor. Dövüş diyelim. Salonlar olmaz. Diyecektim. Buradan deneyimimizde burayı böyle bitiriyoruz. Bunu komple hepsini bitirdiğimizde yeni alan açılıyor. Sizin için turnuvayı bırakalım. Dövüşçümüz. Bununla katalım. Küçük turnuva diyelim. Tamam. Turnuvaya katıldık. Buradan sizinle birlikte turnuvaya katılacağız sizinle. Buradan böyle. Buraya salon dediğimizde oyun elimizdekilerle savaşıyoruz. Çarpışıyoruz. Böyle devam etmekte. Bunları toplayalım. Antrenmanları da şöyle yapıyoruz. Burada mesela bunun yirmi eksik. Bunun her şeyi eksik. Hmm. Bunu şöyle getirelim.
Bunu da böyle yapıyoruz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenip destek verirseniz videoların devamı için e, videomu beğenip takip ederseniz yeni videolarımı da koymaya devam edeceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.